Herkese iyi akşamlar. Bir demir çelik sektöründen de bir video çekmek istedim. Ereğli malum demir çelikte çok yatırımcı var. Ereğli'de çok aslında sevilen bir kağıt. Bugün de 8.26'da kapattı. Günlerdir 8'lerdeydi sanırım. Takip edebildiğim kadarıyla yani evet. Şöyle 8-8.10 arasıydı. 8.07 işte 7.90'lara galiba gevşedi falan. Bugün güzel bir kapanış yaptı. Yani buralarda bayağı kaç günlerdir bir türlü bir kapanış yapamamıştı. Gelmişti ama duramamıştı. Şimdi Ereğli için bir teknik bir analiz yapmak gerekirse şöyle biraz şunu da açayım. Şimdi biliyorsunuz bu sektör hastalıktan çok daha az etkilendi. Bir kere onu söyleyeyim, demir çelik sektörü. Ereğli'de şuralarda büyük dalgalanmalar yaşadılar. Daha sonra işte topladı. Yani bu trend yukarı gözüküyor ama işte şuradan beri yani aşağı yukarı seans olarak herhalde bir 20 seans falandır. Bir türlü şey yapamadı. Yani yukarı doğru da kıramadı. Şurada bir 34-35 denemesi var. 8.35. Ya burası ona bir şey oldu zaten. Hani bir dirençle karşılaşıyor. Buraya geldi yani 8.30'lara gelip gelip geldi geri döndü. İşte burada bir günlük işlemde yine 25-26 hatta 20'nin üstünde durmakta zorlandı. İşte ilk defa bugün bakalım kaç gün sonra yani şuradan beri ilk defa bir 20'nin üstünde. Tabii şimdi burada takip edilecek yer 30-35. Burayı kırar mı? Devam eder mi? Yani burada yeni bir yani yükseliş trendine devam eder mi bu? Ya da yeni bir trende mi girer, girmez mi? Buna bakacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Desteği de şurası çok majör bir destek 7.75. Ama şurada 200 gün olması lazım. Evet. EMA 200'de bunda bir şey destek olarak görülebilir. O da işte 8 liraları, gerçi 8 çok erken bir destek 7.26'dan ama hani çok majör durumda da 7.76 gösteriyor zaten. Hani buradan aşağıda salmamış kağıt. Şunu söyleyecektim. Ha, şunu söyleyecektim. Bir Golden Cross ihtimali var bu kağıtta. İşte şurada görüyoruz. 22 zaten 200'ü kesmiş. 22.50'yi de kesebilir. Yani 22.50'yi keserse Golden Cross'larda kimileriniz biliyordur, kimileriniz bilmiyordur. Genellikle bir sıçrama beklenir. Daha büyük bir sıçrama beklenir. Şimdi bu kağıdın Baktığımız zaman RSI'yi 56 bin galiba, bakayım şu. Ha, evet. 57 RSI'yi çok daha henüz çok orta bir nokta. Yani aşırı alım bölgesi ve aşırı satım bölgesine çok uzak RSI. İkisine de çok uzak. Dengeli. MACD al veriyor. Baktığımız zaman SAR parabolik 4 gün olmuş parabolik SAR, özür dilerim, al vermeye. İşte kısa bir trend aldığımız zaman hemen kısa bir trend şurada bir aylık diyelim. Kısa trendde zaten çok düzgün bir profilde gelmiş buraya kadar. Bu trende hep destek yapmış. Yani burada izlenecek şey 8.30'un üstü. Golden Cross ayrıca bu çok önemli. Golden Cross yani şu kırmızı olan, ben de tabii rengi kırmızı sizde başka olabilir. Yani ben EMA 22 kullanıyorum. 50'yi kestiği zaman artık biraz daha belki buranın üstüne atar. Daha da yukarı harekete devam edebilir de. Yani şimdi bir şey de bilemiyoruz tabii. Dünya gündemi şu bu. Her şey değişebilir. Biz şu an söylüyorum bunu. Buradan yukarı hareketine devam edebilir. Stopu da 7.75'ler olabilir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer hareketi yaparsa bu kağıt hakkında tekrar bir video çekmeyi düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.